Evet, kırmızı ışıklar yanmaya başladı. Arka tarafta erken çıkan bir isim var. Yanlış görmediysem bir Williams, Tolga Özbenli. Tolga Özbenli jump start'tan dolayı ceza da aldı. Ve arka tarafta sıkıntı yaşayan isimler de var. Ferrari'ler hızlı başladı. Selim Arkın'ın yanına geldiler. Tolga Özbenli nasıl böyle bir hata yaptı bilemiyorum ama sanırım nasıl olsa cezayı aldım diyerek devam etti. Şimdi Derin Topal ilk sırayı aldı. Hakan Ottaş spin attı. Hakan Ottaş spin attı. Aykut Doğan, Gökhan Keray ve Erdinç Yurtsever üçlüsü. Bunların arkalarında startın kaybeden bir diğer ismi Hakan Ottaş'la beraber bir diğer isim Hüseyin Demir. O da altı sıra kaybetti. Şimdi çok sert bir şekilde girdi ve Erdinç Yurtsever'i de kenara doğru süpürmüş oldu. Salih Eren Köroğlu iki Mercedes'i birden avlamaya çalıştı. İçeride de tutunmayı başardı ve Salih Eren Köroğlu bir düzlükte iki Mercedes'i devirmiş oldu. Üçüncü sırayı aldı. Mercedes de Emre Ateşli'nin yanındaydı ama Emre Ateşli çok güzel geldi ve Salih Eren Köroğlu'nun da yanında şu an. Bakalım bu ikili arasındaki mücadele nasıl devam edecek? Salih ve Emre yan yana viraja doğru geldiler. Çok geç bir fren. Emre Ateşli'den ve Derin Topal'la bir temas yaşadı. Hüseyin Demir ve Erdinç Yurtsever bir mücadeleye tutuştular ama Erdinç burada süre kaybeden isim oldu. İsmet Emre Demir de fırsattan yararlanmaya çalışıyor. Şimdi yanında Emre Ateşli, Kaan Muslu'dan izleyelim. Ahmet Bozkurt'un yanında ama Ahmet Bozkurt izin vermedi geçiş yapmasına. Şimdi içeride kaldı, bir sonraki viraj için daha avantajlı bir konumda ve Tolga Özbenli Ahmet'i geçti. Ahmet içeride bu virajda tutunmaya çalışıyor ama burada tutunsa bile burada yeniden geçilecek dedik ve Tolga Özbenli onuncu sırada. Bir saniye daha hızlı gözüküyor şu an için. İlk ikiliden. Evet, Deniz Tolga Özbenli ile temas yaşadı. Arkadan ufak ufak ittirdi. Evet, Tolga Özbenli Bayağı bir zaman kaybetmiş oldu. Salih Eren Köroğlu'na da geçildi. Tabii o, bu iki isimde yeni lastikler var. O yüzden geçilmesi oldukça normal Tolga'nın. Ama tabii zorlanıyor. Özellikle yeni lastikli Salih Eren Köroğlu'na karşı. Bu arada Salih geçmeye çalışırken yine ikili bir temas yaşadı ve ooo, Onur Özbek Salih'i dışarı doğru ittirdi. yedi ve sekizinci sıradalar. Arkalarında Emre Ateşli var. O da bu ikiliyi geçmeye çalışıyor. Uuu, Emre Ateşli spin attı. Selim Arkın'ın arkasında takılıyor. Ve sanal güvenlik aracı. Sanal güvenlik aracı çıkmış oldu. Selim Arkın pitte. Gökhan Keray de pitte. İki isim de pite girdi. Ve Deniz Çakmak şu an için yarışın lideri. Şimdi Derin'in yanına geldi. Yan yana döndüler ama Derin de kolay bir lokma olmadığını gösterdi. Şimdi Derin'den bir hata. Derin'den bir hata. Selim de dışarı çıktı ve Gökhan Keray Selim'i de geride bırakmış oldu. Buralarda ufak temaslar yaşanıyor ve Ghost'a dönüyor araçlar. Gökhan Keray en hızlı turu da almış oldu. D R S'yi açmadı ama Salih Eren Köroğlu yanına doğru geldi. Deniz Çakmak bu arada önünü kapattı. Şimdi de Gökhan Keray'ı dışarı ittirdi. Şimdi Gökhan geliyor arkasından. Ve Ekim McLaren güzel bir takım oyunuyla Deniz Çakmak'ı geride bırakmış oldu. Ama daha bir düzlük daha var. O düzlükte neler olacak göreceğiz. Ve McLaren'da Gökhan Keray yarış liderliğine koşuyor. Arkasında da takım arkadaşı Salih Eren Köroğlu ve McLaren'lar Gökhan Keray, Salih Eren Köroğlu ilk iki sırayı aldı. Deniz de üçüncü sırada yarışı tamamladı. Selim Arkın dördüncü sırada, Derin Topal beşinci sırada. İlk beş bu şekilde. Ve yine sevinen tarafta bol miktarda turuncu görüyoruz.